Tuba çok basma, kumandayı bozacaksın. Ne yapıyor bunu? Kumandayı bozmuşsun gerçekten de. Sana babam söyleyeceğim.
Ne? Ver bakayım o kumandayı, çekil bakayım oğlum. Sen ne yaptın bu kumandaya Tuğba? Bu kumandanın kaç para olduğunu biliyor musun sen? Ya var ya Tuğba, ben ne diyeyim sana ya?
Baba!
Efendim baba. Bu ne ya? Kim yaptı bunu?
Ben yaptım.
E yaptıysan niye toplamıyorsun o zaman? He? Geç şuraya. Geç topla şunu. Geç. Topla şunları. Gel oğlum. Gel. Beceriksiz. Efendim abi.
Tuba. Niye ben saçımı kendin yaptım ki? Çünkü babam beni hep dövüyor. Ben alıştım.